Değerli C R I Türk takipçileri, pandemi koşullarında evden gerçekleştirdiğimiz Uzak Doğu'dan Esintiler programına hoş geldiniz. Çin Ticaret Bakanlığı'ndan kısa süre önce yapılan açıklamada Çin'in bölgesel kapsamlı ekonomik anlaşmasına ilişkin onaylamayı tamamladığı, şu anda Çin'le ilgili uygulamalar ile teknik hazırlıkların düzenli olarak ilerletildiği bildirildi. Açıklamada ayrıca bölgesel kapsamlı ekonomik anlaşmaya taraf tüm ülkelerin yıl sonuna kadar anlaşmanın onaylanması ve bir Ocak iki bin yirmi itibarıyla resmen yürürlüğe girmesi için çabalanacağı belirtildi. Çin Ticaret İşleri Bakanlığı Uluslararası İşler Departman Direktörü Yu Benlin, şu anda Çin ve Tayland ilgili onay prosedürünü tamamladı. Anlaşmaya taraf ülkeler yıl içinde yoğun bir şekilde bir araya gelerek anlaşmanın onayına dair kaydedilen ilerlemeleri birbirleriyle paylaşacaklar. Mevcut durum itibarıyla tüm ülkeler yıl sonuna kadar anlaşmayı onaylayacaklarını ve anlaşmanın önümüzdeki bir Ocak'ta yürürlüğe girmesini sağlamaya çalışacaklarını açıkladılar. Ticaret Bakanlığı'ndan açıklanan bilgiye göre anlaşmada Çin'le ilgili toplam yedi yüz bir madde bağlayıcı yükümlülük bulunuyor ve şu an itibariyle bu maddelerden altı yüz on üçü yani yüzde seksen yedisi uygulanmaya hazır. Kalan yüzde on üçünün ise anlaşmanın resmen yürürlüğe gireceği zamana kadar hazır olması bekleniyor. Çin Ticaret Bakan Yardımcısı Wang Shouwen kısa süre önce konuyla ilgili yaptığı bir açıklamada yeterli hazırlığı yaptık. Anlaşma yürürlüğe girdiğinde belirlenen bütün yükümlülükleri kapsamlı bir şekilde yerine getirebileceğiz dedi. Wang Shouwen açıklamasında ayrıca bölgesel kapsamlı ekonomik anlaşmanın yürürlüğe girmesinden sonra Çin'in ihracatının yaklaşık yüzde otuzuna sıfır gümrük tarifesi uygulanmasının beklendiğini ifade etti. Wang, Çin'in anlaşmaya üye ülkelere yönelik ihracat hacmi geçen sene yedi yüz milyar yedi yüz milyon A B D dolarına ulaştı. Yani Çin'in ihracatının toplam yüzde yirmi yedisini oluşturdu. Çin'in anlaşmanın üyelerinden gerçekleştirdiği ithalat hacmi ise yedi yüz yetmiş yedi milyar dokuz yüz milyon A B D dolarına geldi. Bu da Çin'in ithalat toplamının yüzde otuz yedi virgül sekizine tekabül ediyor. Çin'in çektiği yabancı sermayenin yüzde onu bu ülkelerden gelmekte. Bu anlamda anlaşma yürürlüğe girdikten sonra Çin'in ihracatının yaklaşık yüzde otuzu sıfır gümrük tarifesi uygulanmasından faydalanabilecek diye konuştu.
Turizm sektörü uzmanları Çin'de salgın kontrol önlemlerinin gevşetilmesi ve seyahat kısıtlamalarının kaldırılması ile birlikte yılın ilk seyahat dalgasının ülkede gerçekleşeceğini öngörüyor. Bu hafta Çin'de Qingming Festivali var. Qingming Festivali mezar süpürme günü olarak da anılır. üç gün sürecek mezar süpürme günü tatiliyle birlikte Çin'de ülke içi seyahatlerin artması bekleniyor. Çin Ulaştırma Bakanlığı Sözcüsü düzenlediği basın toplantısında otobüs istasyonları gibi toplu taşıma araçlarının artık günde bir kez dezenfekte edildiğini söyledi. Yani eskiden her servisten sonra dezenfekte edilen otobüsler artık günde bir kez dezenfekte ediliyor. Taksiler, metro trenleri ve istasyonların dezenfeksiyonu da günde iki seferden günde bire indirildi. Tüm Çin salgında düşük riskli olarak değerlendirildiği için insanlar test sonuçlarına gerekmeden sadece yeşil sağlık kodlarını göstererek seyahat edebiliyor. Başkent Beijing on iki Mart'tan itibaren enfeksiyon riski düşük bölgelerden gelen yolcuların kente vardıklarında artık negatif test sonuçları vermelerine gerek olmadığını duyurmuştu. Önlemlerin gevşetilmesine bağlı olarak tatil için uçak bilet rezervasyonları da arttı. Bu da Çin'in turizm sektörünün güçlü bir toparlanma sürecine gireceği beklentisini beraberinde getirdi. Çevrim içi seyahat ajantası Kunar'ın verilerine göre mezar süpürme günü tatili için tur paketleri platformunda üç kat daha fazla arama yapıldı. Şu anda mezar süpürme günü tatili için uçak bileti fiyatları esasen geçen yılın aynı döneminde görülen seviyeye ulaşırken işçi bayramı tatili fiyatları iki bin on dokuzun aynı dönemine göre fiyatlandırmada öne çıkıyor. Çinliler Bahar Bayramı tatilinde merkezi hükümetin salgınla mücadele çağrısına uyarak bulundukları şehirleri terk etmemişlerdi. Bahar Bayramı tatilinde mecbur olanlar nükleik asit testi yaptırarak seyahat edebilmişti. Şimdi bu önlemlerin kaldırılması Çin'de ailesini ziyaret veya seyahat etmek isteyen milyonlar tarafından sevinçle karşılanıyor. Buna karşın seyahat edecek olanların yolculukları boyunca maske takmaları tavsiye edilmekte. Çin'de dört geleneksel festivalden biri olan Qingming sadece Çin'e özgü yirmi dört sezondan biri değil, aynı zamanda Çin vatandaşlarının ataları ve merhum yakınlarını özellikle andıkları bir gündür. Bu özel günde insanlar mezarları ziyaret eder, mezar taşlarını temizleyip üzerindeki yazıları yeniler, öbür dünyadaki ataları ve yakınları aç ve parasız kalmasın diye yiyecek ve içecek koyar, kağıttan yapılmış sahte paraları yakar, saygı duruşunda bulunur. Ardından kır gezisi düzenlenir. Söz konusu geleneklerin çoğu bugün hala korunuyor. Bunun yanı sıra binlerce yıldır devam eden cenaze ve defin geleneğinde insanların hissetmediği şekilde değişiklikler yaşanmakta. Eskiden bir kişi hayatını kaybettikten sonra toprağa verilirken bugün Müslümanlara ait olanlar hariç diğer naaşlar yakılır. Halkın yeni uygulamayı kabul etmesi uzun zaman almış gibi görünüyor. Aslında bugün cenaze ve defin geleneğinde hala değişim devam ediyor.
Ölümün herkesi bekleyen gerçek bir gelecek olduğu söyleniyor. Buna karşın bazen beklenmedik ölümler yaşanmakta. iki bin sekiz yılında Çin'de ve dünyada gelen önemli olayları sıralayabiliriz. Hu Haiyan için iki bin sekiz acı bir yıldı. O yıl tek bir oğlunu kaybetti. Ertesi yıl Hu'nun eşi de aniden beyin kanaması neticesinde vefat etmişti. Hua'nın gözünde dünya gri ipliklerle örtülü bir dünya oldu. Mücevher zanaatçısı olan Hu, oğlunu ve kocasını kaybettikten sonra işine uzun bir süre odaklanamadı. Her Qingming Festivali'nde Hu tek başına cenaze evine gidip oğlu ve kocasını anıyordu. Ancak soğuk olan mekanda kalbi de üşümekteydi. Sevdiği iki yakınının uzun zaman böyle bir mekanda kalmasına her geçen gün daha da dayanamaz oldu. Tesadüfen denizde cenaze töreni uygulamasını duyduktan sonra Hua derhal internette araştırma yaptı ve ilgili hizmetleri sunan kuruma danıştı. Ancak bir süre tereddüt etmişti. iki bin on dört yılının Qingming Festivali arifesinde oğlu ve kocasının küllerini denize serpme kararı aldı. Denizde cenaze töreninin yapıldığı gün birbirini tanımayan pek çok aile bir gemide toplandı. Toplu cenaze töreninde ağıt müziğinin eşliğinde vefat edenlerin anıldığı şiir ve derlemeler okundu, ardından sırayla küller denize serpildi. O an Hu Haiyan daha rahatlamıştı. Ho, onlar tabiata döndü. Artık özgür oldular. Onların seyahate çıktığını düşünebilirim diye konuştu. Ardından Hu normal yaşam rotasına döndü, bir şirkette çalışmaya devam etti. Buna karşın her Qingming Festivali'nde Hua mutlaka yılda bir kez düzenlenen denizde anma faaliyetlerine katılıyor. Hua'ya göre bu uygulamayı daha çok insan anlayışla karşılayacak ve kabul edecek. Çin'in on binlerce küçük kasabası arasında Pingyao gibi eski bir kent bulmak o kadar kolay değil. Pingyao kentinde Çin'in on dördüncü yüzyıldan sonraki Ming ve Qing hanedanlarına özgü mimari yapı ve özellikler nispeten iyi korunmuştur. Bu nedenle Pingyao kenti Çin'in günümüze kadar iyi korunmuş eski kentlerinden biri sayılır. iki bin yedi yüz yılı aşkın geçmişi olan Pingyao kenti tarihte birçok değişimi beraberinde getirmiştir. Şimdi gördüğünüz Pingyao artık Ming ve Qing hanedanları döneminin bir ürünü sayılmaktadır. Kalınlığı altı bin metreden fazla, yüksekliği ise yaklaşık on iki metre olan eski kent duvarları kenti iki ayrı dünyaya ayırır. Kent duvarlarının iç bölümü gerek sokakları gerekse konutların ve dükkanların mimari tarzı bakımından tarihsel görünümünü koruyabilmiştir. Kent duvarlarının dış bölümü çağdaş görünümdedir. Burada Pingyao ilçesinin çağdaş merkezi bulunuyor. Bu nedenle Pingyao'nun klasik ve çağdaş havanın bağdaştığı bir kent olduğu rahatlıkla söylenebilir. Pingyao'ya kuş bakışıyla bakıldığında kentin şekli dev bir kaplumbağayı andırıyor. Bunu şaşkınlıkla fark edeceksiniz. Pingyao kentinin güney kapısı kaplumbağa başına benzer. Kapının dışında bulunan iki kuyu ise kaplumbağanın iki gözünü andırmaktadır. Kaplumbağanın kuyruğunu hatırlatan kentin kuzey kapısı coğrafi bakımdan kentin en alçak yeridir. Kentte biriken bütün atık sular buradan dışarıya akar. Kentin doğu ve batısı arasında dört küçük kent daha var.
Kent kapısını çevreleyen bu küçük kentler ikişer ikişer karşı karşıya kuruludurlar. Onlar kaplumbağanın ileriye uzattığı pençelerini andırır. Kentin bu tasarımı rastlantı değildir. Eski Çinlilerin kaplumbağaya karşı saygılarını yansıtıyor. Kaplumbağa, Çinlilerin geleneklerinde uzun ömrü simgeler. Kaplumbağa şeklinde tasarlanırken kentin kaplumbağa gibi sağlam ve uzun ömürlü olması istenmiştir. Akıllıca dış tasarımının yanı sıra kentin iç planlaması da son derece özenle yapıldı. Bu bölümde birbirlerini kesen dört cadde, sekiz sokak ve yetmiş iki ara sokak bulunuyor. Belli işlevleri olan bu sokaklar düzenli bir şekilde dağıtılır. Caddelerin iki yanında ve ara sokakların içinde bulunan konutların çoğu lacivert tuğla ve gri kiremitlerle inşa edilmiş. Pingyao Antik Kenti Aralık bin dokuz yüz doksan yedide UNESCO tarafından Dünya Kültür Mirasları listesine alındı. UNESCO, Pingyao hakkında şu değerlendirmeyi yapmış. Pingyao, Çin'in Ming ve Qing hanedanları döneminde Han milliyeti tarafından kurulan kentlerin tipik bir örneğidir. Özgün niteliklerinin tümünü koruyabilen kent, Çin'in kültürel, toplumsal, ekonomik ve dini gelişmesini gösteren olağanüstü tarihi bir tablodur.